Aa. Aa. Aa.
Gel.
Toprak abi gel.
Abi bir bakın da bana.
<laughs> Geri gel abi geri.
Bir bakayım, bir ona bakayım, bir sana bakayım.
Geri gel, geri biraz.
Kalk kalk.
Kalkacaksın sen de. Hadi bir daha gel.
Bir bir.
Ya az kaldı birbirinizi döv gerçek dövüyorsunuz.
Bir bir. Sen sabaha kadar oyna abi. Sen sabaha kadar oyna abi. Böyle kazanılır.
Toprak abi terlemiş misin biraz ya?
Ne oldu lan bana?